Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar ben. Bugün YouTube kanalımızda sizlere birçok köpek sahibinin ihtiyacı olan köpeğinizi kafese nasıl alıştırırsınız, kafes sınırlamasını köpeğinizin kafasında nasıl dizayn edersiniz, bu konuyu anlatmaya çalışacağım. Şimdi en başta tabii ki kafesin öneminden bahsedeceğim. Aslında her köpeğin kafes alışkanlığını edinmesi gerekiyor. Çünkü hayat boyu ihtiyaç duyabileceğiniz bir kurgu bu. Özellikle de bebeklik döneminde kesinlikle e, alan sınırlandırılması ihtiyacımız olduğu için özellikle bebeklik dönemi için çok çok önemli kafes alışkanlığını bilmesi köpeğinizin. Kafes ne gibi avantajlar sağlıyor bize? Birincisi, kafesle birlikte köpeğin alanını sınırlandırarak köpeğin kontrolsüz hareketlerini bloke etmiş oluyoruz. En önemli nokta bu. Çevrede serbest bırakarak parçalayıp bir şeyleri yutması ve parçaladığı şeylerin belki de sizin değerli eşyalarınız olma ihtimalini elimine etmiş oluyoruz. Özellikle de hani eşya yerine konulabilen bir şey ama köpek parçalayıp yuttuğu takdirde oluşabilecek olan obstrüksiyonlar, tıkanmalar sağlığı açısından çok büyük risk oluşturacaktır. Ölüme kadar gidebilir, ameliyatla sonuçlanabilir. Böyle bir şey yaşamamak adına da mutlaka kafes kurgusuyla alan sınırlandırılması ve köpeğin etraftaki objelerle ilgilenmesini de engellemek oldukça önemli. Bunun haricinde köpeğin güvenli bir yere sahip olması, bir in simülasyonu oluşturabilmesi ve kendi güvenliğini sağlaması ve iyi hissetmesi açısından da oldukça önemli. E, belli zaman aralıklarda dinlenebilmesi açısından oldukça önemli. Alan sınırlandırılmasıyla birlikte köpeğin sizin varlığınızda bile yalnız kalmaya karşı bir tolerans oluşturabilmesi ve tuvalet alışkanlığının da organize edilmesi ve yönlendirilmesi açısından kafes alışkanlığı oldukça önemli. Şimdi birçok köpek sahibi kafes önerildiği zaman hep şu şekilde bir yaklaşımda bulunuyor. Ay yazık hayvana, hapis gibi diye düşünebiliyor. Aslında bunu şu şekilde realize edebilirsiniz. Bir bebeğiniz olsa bebeğinizi nerede yatırıyorsunuz? Bebeğin bir yatağı alıyor. Demir parmaklıklar ya da ahşap parmaklıklar içerisinde güvenliğini sağlamak için, kontrol edebilmek için, düşmesini engellemek için nasıl bebeği de dört beş yaşına kadar bu şekilde yatırıyorsanız köpeğin de bebeklik süreci içerisinde kafes alışkanlığını edindirmek onun güvenliği açısından ve çevre güvenliği açısından da oldukça önemli. Yani köpeğiniz bir yerleri parçalayıp sizin sinirinizi bozup kendi sağlığını tehlikeye atmaktansa alanını sınırlandırmak hem onun açısından hem aranızdaki ilişkinin bozulmaması açısından oldukça önemli. O yüzden kafes eğitimini köpeğe vermek e, mutlaka gerekiyor bebeklik döneminde ve tabii ki ilerleyen dönemde de örneğin bir yaz tatiline çıkacaksınız, köpeğinizi de beraberinizde götüreceksiniz ve E, köpeğinizi de beraberinizde götürürken kafesinizi de götürürseniz gittiğiniz otel odasında rahatlıkla köpeğinizin evini de getirmiş olacağınız için hem köpek kendini güvende hissedecek, kendine ait evinde kalacaktır. Böylece oryantasyonu kolaylaşacaktır. E, ayrılık anksiyetesi oluşma ihtimali düşecektir. Hem de aynı zamanda siz de gözünüz arkada kalmadan köpeğinizi otel odasında rahatlıkla bırakarak e, işinize gücünüze bakabilirsiniz. Şimdi en başta bir köpeği kafese alıştırmada bir kere kafesin köpeğin boyutlarına uygun bir şekilde seçilmesi gerekiyor ki benim tavsiyem e, yavru bir köpek ediniyorsanız ırkına bağlı olarak veyahut da mix bir ırk olsa da e, erişkin moda geldiğinde, olgun moduna geldiğinde ne tip bir büyüklüğe sahip olacak yükseklik ve kilo olarak e, bunu hesaba katarak bir kere almanızı tavsiye ederim. Bunlar zaten portable ürünler, katlanarak e, organize ediliyor. Bir tane kafes edindiğimiz zaman bir kere en başta onu evde mümkün olduğunca stratejik bir noktaya oturtmak. Yani köşe, özellikle köpeğin kendini güvende hissedebilmesi için köşe bir noktaya kurgulamak çok daha doğru olacaktır. Ve in simülasyonu, şimdi burada bizim hedefimiz ne? Köpeğin tıpkı doğasında olduğu gibi bir in gibi kurgulamak kafesi. O yüzden dikkat edin, bu aslında açık bir kafes, üstü tel, tel kafes. Ne yapıyorum? Ee, bu tel kafesin üstünü bir örtüyle kapatarak köpeğin daha safe ve daha in simülasyonlu hissetmesini sağlıyorum. Bir de tabii ki iç kısmına da yumuşak bir altlık koyduğumuz takdirde bu bir havlu olabilir, e, kauçuk malzemeler olabilir. Bu tip bir şey koyduğumuzda da köpek yumuşak bir zeminde yatarak kendini daha iyi hissedecektir. Sadece bebek köpeklerde şuna dikkat etmek gerekiyor. Burada süreç geçirteceğimiz için e, bazı materyalleri parçalayıp yutabilir. Bu riske karşı materyali doğru seçmek oldukça önemli. Şimdi bebek bir köpekte aşamaları göstereceğim. Aslında bizim box eğitimi diye bir e, videomuz vardı. O box eğitimi videomuzdaki simülasyonun birebir aynısı, sadece kafes kurgusu şeklinde. Çünkü kafes kurgusu biraz daha konforlu bir kurgu box'a göre. Boxlar daha çok nerede kullanıyoruz? Boxları daha çok transport kurgularında kullanıyoruz. Şimdi köpeğimizi getirdik. Bir kere burayı rahatlıkla koklamasını sağlamak çok önemli tanımlayabilmesi için ve tabii ki her şeyi pozitif kurgulatmak çok önemli. Ödüllerimiz ve clicker'ımızı her zamanki gibi yanımızda bulunduruyoruz. Köpeğe ödülleri koklatıyorum. En başta kafesin iç kısmına atıyorum görebileceği şekilde ve kafese girdiğinde işaretliyorum bunu. Bakın girdi. Önceden içeriye biraz daha ödül atmıştım. Bu bebek bir köpek. Bir Labrador Retriever yavrusu. Bakın kafeste durduğu her an onu ödüllendirerek kafes kurgusunu pozitif işaretliyorum. Tekrar dışarı alıyorum. Gel gel Luna. Aferin sana. Gel gel.
Bakın içeriye işaret ettim, girdi, girdiği gibi ödüllendiriyorum. Luna, gel gel. Tabii en başlarda içeriye ödülleri atarak, hatta kendi öğününü bile bu şekilde yedirebilirsiniz. Kafesin kapısı açık. Bu arada kapının çarpmaması önemli, köpeği korkutmaması açısından. Bu şekilde içeride kaldığı her süre onu ödüllendirerek kafasında realize ediyorum. Bu arada bu sadece bebek köpeklerde kurgulanacak bir şey değil. Yetişkin bir köpekte de kurgulamak olasılık dahilinde. İlerleyen dönemlerde köpeğiniz kafes istirahatine ihtiyaç duyacak bir sağlık problemi olabilir. Özellikle ortopedik problemlerde kafes istirahati çok önemlidir. Yetişkin köpeklerde de aynı şekilde kurgulanabilir. Birçok köpek sahibi bizimki hiç kafese girmedi, hiç alışık değil diyebiliyor. Size büyük bir köpekte de göstereceğim kafes alışkanlığını nasıl oluşturacağınızı. Yine mantık aynıdır. Pozitif kurguyla oturtabilirsiniz. Bakın tekrar alıyorum ödüllerimi, içeriye atıyorum. İçeriye girdiğinde işaretliyorum clicker'ımla. İçerideki mamaları toplayıp bana doğru döndüğünde tekrar kafesin içerisindeyken onu ödüllendiriyorum. Bir süre sonra da tabii ki köpeğin bu kafeste kapalı kalmaya karşı bir tolerans geliştirmesi önemli. Çünkü siz evden çıkıp gittiğinizde kontrolsüz olacağı dönemlerde bu kafesi kullanacaksınız. Dolayısıyla bu köpeğin mutlaka bu kafeste kalabilmeye tolerans geliştirmesi gerekiyor. Bu arada kafeste bırakacağınız zaman köpeği öncesinde iyi bir gezinti yaptırmış olmanız, en başlarda iyi oyun oynamanız, iyi egzersiz yap, etmiş olmanız, çiş kaka gibi e, problemlerin, streslerin ortadan kaldırılmış olması, hayvanın bu konuda rahatlatılmış olması, suyunu içmiş olarak içeriye girmiş olması önemli. Çünkü içeriye suyu çok fazla tavsiye etmiyorum. Çünkü döküp kendilerini ve yattıkları yatağı ıslatabiliyorlar. Zaten üç dört saatten daha fazla uzun tavsiye etmiyorum. Şimdi ne yapacağım? Uzun bırakacaksam, artık alıştırmaya başlayacaksam zaten köpeğim gezmiş, yorgun. Bakın kayışını açtım. Köpek içeriye girdi. Hemen birkaç ödülle ödüllendirip şu tip doğal ürünlerle, burada ben bir horoz ayağı vereceğim, kurutulmuş. Bir tane horoz ayağını içeriye atıp kafesin kapısını kapatıyorum. Köpeğimi yalnız bir şekilde bırakıyorum. Burada çok önemli olan nokta, ilk aşamalarda köpek buna itiraz edebilir, havlayabilir. Kesinlikle karşılık gelmemeniz ve bu kafesten köpeğinizi çıkartacağınız zaman ki bebek köpekte yarım saatlik periyotlarda başlayabilirsiniz. Kafesten çıkartacağınız zaman kesinlikle havlamaz pozisyondayken çıkartmanız çok önemli. Yani köpek havlayıp da gidip siz onu susturmak hedefi uyarmaya çalışmak için yanına gitmek ya da kafesi açmak Bu problemi ortadan kaldırmak hedefli havlama problemini yaptığınız takdirde tam tersi havlamayı pekiştirirsiniz. O yüzden kemirmeliklerini mutlaka önünde bırakıp köpek e, oyalanabileceği pozisyonda bırakılmalı. Mutlaka öncesinde gezdirilmiş olması, e, tuvaletini yapmış olması, antrenman yapmış olması oldukça önemli. Bu şekilde bebek köpekte yarım saatlik, bir saatlik periyotlarla köpeği kafese alıştırmak olasılık dahilinde. Gelelim yetişkin köpek kurgusuna. Evet arkadaşlar, işin diğer bir kısmı da yetişkin bir köpekte kafes kurgusunu organize etmek. Uzo'da yeni yeni kafes çalışmasına başladığım köpeklerden bir tanesi. Aynı mantıkla tamamen pozitif imprint yapıyoruz. Büyük köpeklerde e, insanlar reaksiyonların daha fazla olacağını düşünebilir. Aslında e, yanılırsınız. Büyük köpekler çok daha kolay adaptif algı geliştirir. Özellikle bu tip insimilasyonlu organize edilmiş e, kafeslere. Şimdi dikkat edin. Aynı şeyleri onda yapıyorum. Bakın kafesin içine attım. İlk önce bu kafes onun için yeni. İlk önce dikkat edin. İçine bir kafasını soktu. Bir bileşenleri kontrol ediyor. Bakın ödülleri alıyor. Onaylıyorum ben. Aferin kızım. Biraz daha girdiği zaman tekrar onaylıyorum. İçeride attığım ödülleri yedi, çıktı. Tekrar bak onayladım ve içerideyken biraz daha ödül verdim ona. Bakın içeride kalanları yiyor. Artık birazcık iyi hissetti kendini. Uzo. Bak. Bak. Ödüllendiriyorum girdiği zaman. Tıpkı box eğitiminde olduğu gibi ödüllendiriyorum. Uzo. Box. Mutlaka da bir kelime kullanıyorum. Kafes diyebilirsiniz, evine diyebilirsiniz, yerine diyebilirsiniz. Ben box kullanıyorum ve kafese giriş çıkışı kafasında realize edip kendini kafesteyken rahat hissetmeye başladığında, ki bunun göstergesi kendiliğinden girip çıkması, ne yapıyorum? Kayışını çıkartıyorum. Tekrar box söylüyorum ve birkaç tane severek yiyebileceği kurutulmuş ürünü önünde bırakarak kafesin Kapısını kapatıyorum. Böylece yine aynı şeyler söz konusu. Yetişkin köpeklerde biliyorsunuz tuvalet ihtiyacına olan periyodik sıklık biraz daha düşük olacağı için aralığı uzatabilirsiniz. Çok rahat bir buçuk iki saat kalabilir. Bakın içeriye yattı. Önüne koyduğumuz kemirmelikleri afiyetle tüketmeye çalışıyor. Bu da onu oyalıyor. Dikkat edin, herhangi bir endişe yok. İçerideki kurutulmuş ürünlerle ilgileniyor. Bu da e, bu şekilde rahatlıkla oyalanabileceğinin göstergesi. Bakın yattı. İçine koyduğum horoz ayağını keyifle kemiriyor. Birkaç tane bunun örneğini koyabilirsiniz içine, kafesin içine ve gittiğinizde daha uzun süre kendisini oyalayacaktır. Bir yandan çiğneme davranışıyla da antistres hormonları da salıverilecektir. Buna bağlı olarak da köpek kendini çok daha iyi hissedecektir. Evet arkadaşlar, kafes eğitimi her köpeğin bilmesi gereken bir kurgu. Ne zaman ihtiyacınız olacağı hiç belli olmaz. Ben sevmiyorum köpeğin sınırlandırılmasını diye düşünmeyin. Köpeğiniz ortopedik bir problem yaşar, söylediğim gibi bacağını kırar, bir ameliyat geçirir. yüzde yüz kafes istirahati gerekiyordur. O zaman e, en azından köpek kafese karşı bir alışkanlığı olan bir köpekse bu süreci çok daha kolay atlatacaktır.